Evet tarihlerden cumartesi, tarih tam belli değil, saat 11 suları.
Kansız ve kırıksız bir maç.
Evet.
Küfür yok, hakaret serbest.
Okulun en güçlü birinci ya da ikincisi vs babası polis Ömer Ali. Ailesi onu dızcı olarak tanıyor ve başladı.
Efsanevi meslek.
Ananı sikeyim. Nazım sert sikiş uyguladı.
Şu an Nazım.
Ömer Ali yarrağımızı yiyor ve elendi. Evet, Nazım vs Osman.
Kanka round 2'si yok. 4 round değil mi bu?
Tamam, sen sonra bir daha oynarsın. Osman da Osman sende.
İki item Gragas.
Evet, Osman kilosuna güveniyor Nazım'ı devirebilmek için. Evet. Karınca taktiğiyle yanaştı.
Seksi bak şu an.
İki takım da iki rakip birbirlerini deniyor şu an. Birbirlerini tartıyorlar.
Oğlum ne gülüyorsun ya? Salak mısın?
Evet. <laughs> Oha oha, sakin olun.
Allah Allah.
Oo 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 oo, Nazım kafasını tuttu Osman'ın. Osman'ın götünü sikeyim. <laughs> Beyler buraları görenin. Evet, sert bir kavgaya döndü olay. <laughs> Birinden deve sesi çıkıyor birinden. Evet, Nazım elendi. Demek ki Osman'a bulaşılmazmış arkadaşlar.
Nazım gel kardeşim.
Osman gel.
Şapkan bırak Oğlum Nazım kazanı belirleyeceğiz ya.
Evet.
Bir kere yendim seni, bir daha yenmem.
Osman Ömer vs'si.
Ben vs atmayacağım bugün.
Evet, iki rakip birbirini alkışlıyor. Biz dostuz, düşman değiliz mesajı.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam abi.
Böyle atraksiyonist hareketler yapmayalım. Tamam mı? Sağdan soldan görenler polisi arar.